Efendim Kadraj'a hoş geldiniz. 2 Aralık 2013 Pazartesi haftanın ilk iş günü gecikmeli başladık. Çünkü Bakanlar Kurulu toplantısı bitti ve Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç açıklamalar yaptı. Yalnız bizden sonraki program %100 siyaset başlayana kadar devam edeceğiz. Konuğum yazar Metin Karabaşoğlu. Efendim sizinle İslam, toplum, cemaat, siyaset ve demokrasi bu kavramları bu tartışmalarda son günlerde çokça kullanır olduk. Sizinle bu kavramlar üzerinden gündemdeki siyasete farklı bir pencereden bakmak istiyoruz.
İnşallah.
Davetimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Çokça da beklettik sizi.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Hocam Bülent Arınç da açıklamalar yaptı. Evet. Dershane tartışmaları hala devam ediyor.
Evet.
Yapılan bütün açıklamalar bir şekilde sakinleştirici etkisi yapmadı belli ki.
Evet.
Bu gerginlik, bu tartışmaları nasıl yorumluyorsunuz?
Yani beraber hani dinleme durumunda olduk Bülent Arınç konuşmasını ki o süreç içerisinde Twitter üzerinden de farklı yorumlara da muhatap olabiliyoruz. Ama ben genel anlamda hani konuşmanın tonu, içeriği itibarıyla yani üslubu itibarıyla son derece yani olgun olduğunu düşünüyorum. Yani bir tarafta bir kararlılık ama öbür taraftan yani süreç içerisinde yani müzakereye açık ve öfkeyi tırmandırıcı, tartışmayı alevlendirici bir tutumdan uzak, genel anlamda olgun bir şey olduğunu düşünüyorum bu konuşma.
Hükümet tarafının böyle olduğunu düşünüyorsunuz.
Evet.
Peki cemaat tarafı nasıl?
Şimdi yani orada da hani şunu söylememiz gerekiyor. Yani cemaat dediğimizde yekpare, tek parça bir bütünden bahsetmemiz mümkün değil.
Doğru söylüyorsunuz hocam. O zaman oradan başlayalım.
Evet.
Cemaat derken neyi kastediyoruz? Yani Risale-i Nur talebeleri, Said Nursi'nin izinden gelenler kaç kola ayrıldılar ve biz şu an kimler hakkında konuşuyoruz?
Evet. Şimdi cemaat derken tabii Türkiye'nin yakın döneminde cemaat derken özelde Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin düşünceleri ve idealleri etrafında kümelenmiş yapı ağırlıklı olarak kastedilir durumda. Çünkü bu noktada yani dini hizmet alanını eylemi veya söylemi itibariyle domine etmiş durumda uzunca bir zamandır. Dolayısıyla cemaat deyince herkesin aklına öncelikle Fethullah Gülen Hoca Efendi etrafındaki hareket geliyor. Şimdi şunu söyleyecektim, oradan sorunuza geçeceğim. Orada da şimdi mesela baksak işte cemaat şöyle söylüyor, cemaat böyle söylüyor. Ben yani yekpare, yani herkesin tek tip düşündüğü, mesela diyelim ki Bülent Arınç konuşuyor.
Bana göre makul bir konuşma, müzakereye açık, öfke yüklü değil, yani müzakere açık, tartışmaya kapalı tabir yerindeyse olma gayreti içerisinde bir konuşma. Bunu hiç beğenmeyen, Bülent Arınç'ın aslında numara yaptığını düşünenler de olabilir ki böyle yorumlar da görebiliyoruz. Twitter üzerinden hemen görebiliyoruz. Ama öbür taraftan yani bu üsluba karşı yani bu kadar böyle yani suçlayıcı bir dil, yani bizim söylemimize, bugüne kadarki duruşumuza yakışıyor mu?
Bizim derken kastettiğiniz,
Derken mesela yok yani cemaat içerisinde bunu da soranların olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla ben genel olarak zaten bütün toplumsal katmanları, grupları değerlendirirken bu devletler, yani ülkeler olur, işte cemaatler olur, toplumlar olur vesaire. Yani tek parça. Mesela Türkler, Kürtler, Hoca Efendi'nin takipçileri, Risale-i Nur Hizmeti takipçileri, ehli tarikat vesaire, ehli tarikat için Nakşiler, yani böyle veya solcular, hani yekpare bir tutumun zaten sıkıntılı bir durum olduğunu ben şahsen düşünüyorum. Yani burada her yapı içerisinde daha gergin ve daha içe kapanmacı, daha ben merkezli olanlar olabiliyor.
yani Nur Cemaati dediğimiz zaman bizim kastettiğimiz Said Nursi ekolünün tamamı değil.
Şimdi şöyle diyeyim, Nur Cemaati dediğimizde esasen hani genel olarak kastedilen Nur Cemaati denildiğinde anlaşılması gereken yani Risale-i Nur hizmeti ve bu noktada Bediüzzaman'ın mirasını takip edenlerin gelmesi gerekiyor ve burada zaten ben yakın dönemdeki bu dershane tartışmaları ekseninde bir şey, yani yan yana belki gözüken ama aslında ana omurga itibariyle çok ciddi bir şey farklılık içeren iki yapının bir şekilde böyle bir gerilimde Risale-i Nur'u taraf edecek şekilde birbirine yapıştırılmak istenmesi gibi bir tutum gördüm şahsen. Bu beni yani ben 79'dan beri yani Risale-i Nur okuyan biriyim. Herhangi birinin telkiniyle, tavsiyesiyle elimden alıp işte bir dershaneye götürmesiyle değil. Yani kendi özgür irademle çevremde yaşayan insanlara bakarak ve o insanlar içerisinde Risale-i Nur okuyan bir akrabam var. Allah ondan ebeden razı olsun, hayırlı uzun ömürler versin. Haliyle sergilediği tutum, yani onu diğerlerinden daha farklı kılan, yani eğitim, şu bu sosyal düzey olarak eşit olduğu halde diğerlerinden daha farklı kılan nedir sorgulamasının eşliğinde burada okuduğu kitapla bunun ilişkisi, dolayısıyla 15 yaşında bir genç olarak kendi özgür irademle Risale-i Nur'u okumaya karar verdim ve o günden bugüne
Hı hı. Sizin Risale-i Nur'la alakalı kitaplarınız da var çokça.
evet, <clears throat> 7 kitabım var bu konuda. Şimdi ve bu süreç, yani o günden bugüne 35 yıl geçmiş. Şunu net bir şekilde söyleyebilirim burada. Ben kendimi Risale-i Nur hareketinin içinde bir fert olarak kabul ediyorum. Ki bunun içinde sorduğunuz hani farklı farklı gruplar var. Özelde belli bir şey, gruba aidiyet hissetmeksizin. Ama en başta şu temel farklılığı vurgulamamız gerekiyor. Şimdi Risale-i Nur'dan istifade etmek ayrı şeydir. Yani Risale-i Nur'u bir şey, yani Risale-i Nur'a tabirimiz intisap etmek ayrı şeydir. Şimdi Risale-i Nur talebeleri veya Risale-i Nur hareketi dediğimizde kastedilen asıl şey, yani Bediüzzaman'ın mirasına olduğu gibi sahip çıkmaktır. Bunu dediğimizde de şunu görüyoruz. Bir kere Bediüzzaman nasıl bir miras bırakmıştır? Bediüzzaman daha kendi hayatında olmak üzere eser merkezli, metin merkezli bir miras bırakmıştır. Dolayısıyla Risale-i Nur,
Şu an peki bu çizgi takip ediliyor mu sizce?
evet, yani Risale-i Nur cemaati dediğimiz büyük kitle, büyük kitle bu şekilde gidiyor.
Büyük kitle için bu takip var ama siz Fethullah Gülen cemaatini ayrıştırıyorsunuz buradan biraz da.
Bu manada evet ayrıştırıyorum. Onu açayım. Niye, nasıl ayrıştırıyorum? Hani bu hariçtir, dışarıdadır, onlar vesaire dışlayıcı anlamda ayrıştırmıyorum. Sadece bir temel fark anlaşılsın diye. Risale-i Nur talebesi, Risale-i Nur talebeleri, Risale-i Nur cemaati içerisinde tarif edilmek için Bediüzzaman'ın miras bıraktığı şekilde eser merkezli bir yolculuk gerekiyor. Dolayısıyla bunun içerisinde yaşça daha büyük, faziletçe daha büyük, ilimce daha büyük insanlar olabilir. Ki abiler diye ifade edilir. Ağırlıklı olarak onlar nedir? Ama şimdi bir abi, Risale-i Nur dairesinin diğer insanların nasıl davranacağına kendi üzerinden karar vermez. Yani neticede böyle bir karar verme yetkisi de yoktur zaten. Müzakere açıktır. Niye müzakere açıktır? Çünkü herkes esere bağlı olma durumunda. Dolayısıyla yaşça aranızda çok fark olabilir. İlimce de fark olabilir ama sizin kendinizi tarif ettiğiniz eser aynı eser, diğerinin tarif ettiği eser aynı eser ve dolayısıyla onun metni herkesin önünde. Dolayısıyla kanaat önderi durumdaki biri ben buradan bu manayı çıkarıyorum dediğinde, mesela diyelim ki 20 yaşında bir genç, buradan bu mana çıkmaz. Ben bu mananın çıkarılmasını mümkün bulmuyorum ve uygun bulmuyorum diyebilir. Yani bu dolayısıyla eser merkezli oluşu, kişi merkezli olmaması. Yani Bediüzzaman'ın kendisini ısrarla geri çekmesi.
Burada çok önemli şeyler var. Bir kere Bediüzzaman'ın eski Said, yeni Said diye kendisini ayırması ve dolayısıyla bizatihi kendi hayatı üzerinden eleştirel bir okuma imkanını talebelerine sağlaması. Bu çok çok önemli bir şey.
Peki bir şey sormak istiyorum Metin Bey.
Evet.
Şimdi bu son günlerdeki tartışmalarla alakalı sizin çok sayıda tweetinizi okudum.
Evet.
Siz hani böyle bir talebe olduğunuzu söylüyorsunuz ama
Yani olmaya çalışıyorum. Yani olduğumu iddia etmiyorum.
Allah inşallah öyle olmanızı nasip etsin diyelim.
Evet. <laughs> İnşallah. Evet.
Peki nasıl tepkiler aldınız? Yani çünkü ben çok sitem yüklü yazılarınızı rastladım.
Evet. Evet.
Hatta diyorsunuz ki şu an yaşadıklarım bana gezi olaylarını hatırlattı. Bunu ikinci bir gezi kalkışması olarak algılıyorum dediniz dün.
Yani evet. Yani tam ona yakın bir şey söyledim. Yani tam öyle söylemedim. Yani Gezi kalkışması, yani Gezi olaylarını hatırlatıyor. Bunu söyledim net bir şekilde.
Sosyal medyadaki tartışmalardan mı bahsediyoruz dershanelerle ilgili?
Tabii. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle sosyal medya ve hatta medyanın, hani bilinen görsel yazılı medyanın kullanımı anlamında bunu söylüyorum. Ama ondan önce atlanmış bir nokta kalmasın diye söylüyorum. Şimdi Risale-i Nur talebesi Risale-i Nur'u merkeze alır. Kişileri isterse ondan 50 yaş büyük olsun ve Bediüzzaman'a hizmetkar olmak gibi bir şerefle de şereflenmiş olsun. Neticede eşittirler. Net bir şekilde Bediüzzaman'ı söyler. Bizim mesleğimiz kardeşliktir. Kardeş kardeşe peder olamaz, mürşit vaziyetini takınamaz der. Bu çok önemli bir şeydir. Yani bir insanı sizin mürşit kabul etmenizle bir insanın size mürşit olduğunu dayatması veya böyle bir tutuma girmesi arasındaki fark çok büyüktür. Birinde siz onu seçiyorsunuz, öbüründe o sizi seçiyor ve biçimlendiriyor. Budur. Yani kişi merkezli olmadığı, eser merkezli olduğu için özgürleştirici, yorum farklılığına açık ve bir anlamda da eşitleyici bir tutum var.
Siz Fethullah,
Hoca Efendi cemaati denilen, Fethullah Gülen hareketi denilen yapıda ise Risale-i Nur'dan istifade yok mudur? Vardır. Ama şimdi Risale-i Nur talebeleri birbirlerini Risale-i Nur metni üzerinden, birbirlerinin düşüncelerini ve eylemlerini Risale-i Nur metni üzerinden değerlendirirken Fethullah Gülen hareketinde Risale-i Nur kişi merkezi olarak Hoca Efendi'ye göre değerlendirilir. Bu ikisi iki yapıyı birbirinden ayıran en önemli farktır.
yani iki farklı paradigma olduğunu söylüyorsunuz ve dolayısıyla bu anlamda çok farklı olduğunu,
Kesinlikle. Evet. Biri eser merkezli, biri eser merkezli, dolayısıyla özgürleştirici ve eşitleyici. Diğeri kişi merkezli, dolayısıyla kısıtlayıcı ve hegemonik.
hegemonik bir yapı. Sistemlerinize tekrar dönmek istiyorum.
Evet. Şimdi
Yani sosyal medyada bir üslup problemi mi var acaba?
kesinlikle çok hayal kırıklığına uğradığım bir üslup problemi var. Şimdi Zeynep Hanım, bu Olayların yani ilk hani protestoların bir anlamda dershaneler kapanamaz, işte eğitime darbe falan şekli geliştiği söylemi içerisinde ben kendi Facebook, Twitter sayfamda öncelikle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisini hatırlatma ihtiyacı hissettim taraflara, tabir yerindeyse. Buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir haksız olduğu halde bir tartışmayı terk edene cennetin ortasında bir köşk verilir. Haklı olduğu halde terk edene ise cennetin yücelerinde bir köşk verilir. Yani öyle veya böyle. Demek ki yani bir müminler arasında bir tartışmayı tırmandırmak ve bunun için yani çok fazla unsuru, yani böyle negatif, olumsuz duyguları harekete sokmak, kutuplaştırmak, suçlayıcı bir üsluba bürünmek. Yani bunların Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın razı olmadığı bir hal olduğunu, haklı da olsanız, haksız da olsanız, bir kere haklı haksız tartışmasını girmeden söylüyorum. Açık ve net bir şekilde söyleyeyim.
Daha prensiple alakalı bir şey söylüyorsunuz.
Bu tartışma içerisinde, dolayısıyla bu tartışma içerisinde bu anlamda, bu hadis çerçevesinde söylersek köşk imkanı kaçırılmış bulunuyor. Bu tartışma açısından söylersek. Gelirsek mesela sanal ortam, benim gördüğüm, başkalarının gördüğü var. Yani böyle misal diyorsunuz ki ayrılıklar ahlakımızın sınanma anlarıdır. Dikkat edelim. Ayrılabiliriz, farklı düşünebiliriz. Bugüne kadar beraberdik, bundan sonra ayrı yürüyeceğiz. Bunlar son derece anlaşılabilir şeyler. Ama zaten bizim ahlakımız böyle bir durumda, nasıl bir dil, nasıl bir üslup, nasıl bir şey tutum sergilediğimizle ilgili ve bu noktada çok yani Bediüzzaman'dan miras, muhabbet fedaileri söylemi ama neredeyse o aidiyet içerisinde geneli tenzih ederek söylüyorum. İstisnalar olduğunu düşünerek söylüyorum. Bunun altını özellikle çiziyorum. Ama husumet fedaisi diyebileceğimiz bir dil ve üslup görebildik. Misal, farklı düşünüyorsunuz. Hatta şu farklı düşünüyorsunuz derken taraf olmuyorsunuz. Öncelikle diyelim. Veya siz hükümetin bu noktada seçilmiş bir hükümet olarak hakkı olduğunu düşünüyorsunuz. Tasarruf ve haksız olduğunu düşünüyorsa birileri bunu da protestosunu yapabilir, oy vermeyerek cezalandırabilir. Ama siz haklı olduğunu düşünüyorsunuz. Bunun karşılığında misal kaç para aldın? Yani bu ben değil, bütün insanlar. Yani böyle yazarlar, birçok entelektüel bu saldırının henüz aşmıştı, hala bununla yüz yüzeyiz. Burada şimdi denebilir ki gezi olaylarıyla hani nasıl şey görüyor? Ne alaka? Orada yakan yıkan insanlar vardı. Şimdi şiddet, Zeynep Hanım, şiddet sadece elle yapılmıyor.
Bazen yani dille de şiddet yaparsınız. Hatta siz bir başörtülü olarak bunu yaşamışsınızdır. Bakışla dahi şiddet uygulanır. Bu ülkede mesela başörtülü hanımlar bu şiddete çok uzun zaman maruz kalırlar. Hala belli mecralarda maruz kalmaya devam ediyor. Dolayısıyla burada bir sanal şiddet, bir psikolojik şiddet, bir sözel şiddet, farklı düşüneni hazmedememe ve itibarsızlaştırma. Yani bu beni en çok o üzen noktaydı ki bu yüzden bir uyarı ihtiyacı hissettim. Hepimiz için olması gereken bir uyarı. Söz eylemle sınanır. Aynı şekilde öz üslupla sınanır. Müminlerin şu görüşte veya bu görüşte olabilirler. Ama bu sınanmayı sözlerinin eylemleriyle olan sınanmasını, özlerinin de üsluplarıyla sınanmasını başarılı şekilde vermeleri gerekiyor.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Programımıza katıldığınız için, yayın davetimizi kabul ettiğiniz için.
Estağfurullah.
Efendim bu akşamlık bu kadar. Yarın maç yayını olduğu için kadraj olmayacak. Çarşamba günü 20.15'te biz yayında olacağız. İyi geceler.